Güzel, ben yaptım ya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir TikTok e, Minecraft hilelerinden hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar e, şöyle bir şey yapıyoruz. Düzenimizi göstereyim. Ben yaptım da kaydetmemişim falan filan bir şey işte. Böyle balları böyle koyuyoruz. Sonra içine e, toprak kazıp ruh kumu koyuyoruz. Sonra da içine su koyuyoruz ve e, normalde biliyorsunuz bala çıkamıyoruz. Ama çık- çıkıyormuş öyle diyorlar. Şimdi ben bunları dizeyim, hemen geleyim. Gördüğünüz gibi koyduk. Şimdi bunun içine de şu toprağı kırıp kırdım. Ruh kumu koyacağız. Gördüğünüz gibi ruh kumumuzu koyduk. Şimdi bunun içine suyla kaplıyoruz. Tamam. Böyle böyle topla topla topla. İyice su doldu. Şimdi normalde gördüğünüz gibi akşam oluyor bu arada. Balığımızın içi boş. Hiçbir şey koymadım. Bakalım normalde çıkabiliyor muyuz? Hiçbir şey basmıyorum. Suyu da bırakıyorum. Gördüğünüz gibi yine de çıkamıyoruz. Şimdi bunu deneyeceğiz. Siz yorumlara yazın, sizce olacak mı? üç, iki, bir. Vay canına. Ve oldu gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Bence mükemmel. Ama niçin kullanılır bilmiyorum. Neyse, akşam oluyor. Videoyu like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.